Düşişleri Tiyatrosu, Türkan Taşçı'yla işin rengini sunar.
İşin Rengine hoş geldiniz. Zihin sustuğunda iç dünya konuşur. Programımız başlıyor. Bugünkü konuğum Bepal Psikoloji Sahibi, Klinik Psikolog Betül Palancı. Betül Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Sizi hemen tanıyarak programı başlatmak istiyorum. Betül Palancı kimdir?
Tabii ki. Ben klinik psikolog Betül Palancı. Alanda bir 11 yıldır çalışıyorum. 2014 lisans mezunuyum.
Hı hı.
2019 yılında da tezli yüksek lisansımı tamamladım. Bu süre zarfında daha çok eğitim kurumlarında çalıştım. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışma imkanı sağladım. Farklı şehirlerde, aslen Adanalıyım bu arada.
Çok iyi.
Adana'da ve İstanbul'da farklı yerlerde psikolojik danışmanlık merkezlerinde daha çok farklı coğrafyadaki insanlarla seans yaptım.
Hı hı.
Bir 6 yıldır Konya'dayım. 3 yıl önce Bepal Psikoloji olarak kendi ofisimi açtım ve Bepal Psikoloji olarak kendi ismimle markalaşma sürecindeyim.
Çok güzel. Peki şu an mesleğinize giriş hikayenizi aslında biraz biraz dinledik ama hizmetlerinizi de dinlemek istiyorum ben. Bepal Psikoloji'de nasıl çalışmalar veriyorsunuz? Hizmetlerinizi öğrenebilir miyim?
Biz çocuklarla beraber çalışıyoruz, oyun terapisi yapıyoruz, ergen danışmanlığı yapıyoruz, aile ve çift danışmanlığı yapıyoruz.
Hı hı.
Çalışma alanlarımızda yine çocuk, ergen, yetişkin ve çift ve aile danışmanlığı şeklinde.
Hı hı.
Şu an benle beraber ekibimde bir iki kişi daha var. Üç kişilik bir ekibiz.
Hı hı. Çok.
Alanda psikologlar hepimiz farklı farklı ekollerde daha çok çalışıyoruz. Gerek bilişsel davranış terapi olsun, EMDR terapisi olsun, imge terapi olsun, deneyimsel ve çocuk merkezli oyun seansları olsun, ergenlerle daha çok motivasyonel görüşmeler şeklinde olsun, kabul ve kararlılık terapisi üzerine olsun, farklı ekollerde şu an psikologlarımız farklı ekoller üzerine daha çok çalışma yürütmekteyiz.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel. Çok farklı bir alan sizin alanınız. Çok da ihtiyaç duyulan bir alan aslında.
Evet, kesinlikle.
Bu bağlamda aslında dönüm noktanız olan alanlardan birisini sormak istiyorum. Sizin bu sektörde dönüm noktanız dediğiniz bir an var mıdır?
Dönüm noktam diyebileceğim aslında çok fazla <laughs> alan var. Gerek hani ilişki bandında olsun, sosyal anlamda olsun.
Evet.
Ama sanırım dönüm noktam hani Konyalı olmamakla beraber 6 yıl önce iş dolayısıyla gelmiştim Konya'ya ve şu an 3 yıldır kendi ofisimi kurmuş durumdayım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Farklı bir şehirde, farklı bir yerde ofis açmak, şu an Konya'da olmak ve kendi ofisimin Konya'da olması bence bu benim için biraz sanırım bir dönüm noktası oldu diye düşünüyorum.
Hı hı. En büyük değil mi? <laughs> Çünkü Adana gibi bir şehirden Konya çok farklı alanlar şehir olarak.
Evet. Şu an konfor alanımın, güvenli alanımın dışında farklı bir yerde bir ofis açmak, Bu bir noktada biraz daha aslında cesaret isteyen bir şey.
<laughs> Evet. Evet.
Ki bu konuda da zaten birçok kişinin hani şeyini alıyorum, takdirini mi diyeyim.
Kesinlikle. Hı hı.
Hani şu an hiç bilmediğim bir şehirde gittin, hani Betül yer açtın.
Evet. Kolay değil.
<laughs> Bu konuda çabanı takdir ediyoruz diye.
<laughs> Çünkü yaşadığınız şehirde aslında insan psikolojisine biraz daha hakimsiniz. Burada bir de bambaşka bir şehirde yeni psikolojiler.
Evet.
Aslında o da çok fazla fark ediyordur diye düşünüyorum.
Ama şu an bu sene 2010, 2026 yılında Adana'ya dair de bir projelerimiz var.
Hı hı.
Yani şu an daha hani bir net değil ama en azından hani 2026 yılında biraz daha kurumsallaşmaya dair Adana'ya dair de kafamda farklı bir düşünceler ve projeler var.
İnşallah. Hı hı. Evet. İnşallah.
Bakalım inşallah hayata geçirmek dileğiyle.
İnşallah muvaffak olursunuz. İnşallah. Peki bu sektörde size dezavantaj ve avantaj sağlayan alanlar nelerdir? Onları da öğrenmek istiyorum.
Avantaj sağlayan aslında birçok şey var, durum var diyebilirim. Öncelikli olarak danışanlardan hani işimi severek yapıyorum ve danışanların o memnuniyetini görmek, ki ruh sağlığı alanında çalışıyor olmak, gerek şu an zaten hani bakanlıklara bağlı, Sağlık Bakanlığı ya da ASP'ye bağlı olmak vesaire, onlar da bir noktada bir avantaj diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dezavantajlarına baktığımda mesleki anlamda kendimle alakalı biraz çalışma seansları biraz daha yoğun.
Hı hı.
Genelde özel hafta sonları olsun, resmi tatillerde olsun biraz daha yoğun çalışıyoruz.
Evet.
Aslında bunu çok dezavantaj olarak bakabilir miyiz? Değil.
Hı hı.
Çünkü işimi severek yaptığım için zaten bunu çok dezavantaj olarak görmüyorum.
Evet.
Ama bazen yorucu bir tarafı da olabiliyor. Bir diğer dezavantajı da şu an meslek yasası olmadığı için alanda çok fazla ihlal var.
Evet.
O noktada bence bir an önce 2026'da inşallah bir düzenleme geleceğini düşünüyorum.
İnşallah.
O noktada biraz çok fazla bir suistimal olduğu için psikologdan fazla şu an herkes psikolog olduğu için oranın biraz bir düzenlemesi lazım.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Psikolojiye dair meslek yasasının olmaması çok büyük bir dezavantaj.
Evet. Son zamanlarda hangi psikolojik problemlerde daha fazla artış var peki?
Son zamanlarda şu an ergen terapilerinde çok fazla artış var.
Hı hı.
Onlar da biraz daha böyle kendilik algısıyla alakalı, beden algısıyla alakalı, biraz daha yıkıcı davranış problemleri, karşıt tepki geliştirme bozuklukları gibi durumlar biraz daha ön planda.
Hı hı.
Çifte aile danışmanlığı şu an çok fazla seans olarak geliyor.
Hı hı.
Burada genel anlamda biraz daha bir iletişimsizlik, karşılıklı olarak bir tahammülsüzlük süreci var.
Evet.
Anksiyete durumu diyebilirim. Panik atak süreci diyebilirim, davranış problemleri diyebilirim.
Hı hı.
Bunlar şu an biraz daha ön planda olan sorunlar.
Ağlamak gülmek kadar normal mi?
Ağlamak gülmek kadar son derece normal bir duygu. Biz nasıl mutlu olduğumuzda hani bir tebessüm ediyoruz, kaygılandığımızda nefesimiz, alışverişimiz daha çok hani zorluk çekiyoruz ya da kalbimiz çok hızlı artıyor.
Hı hı. Hı hı.
Üzgün olduğumuzda da ağlamamız son derece normal. Duygunun biraz daha davranış bulma hali, davranışa dökülme hali.
Evet.
Ama gelen daha çok mesela bizim seans odasında olmazsa olmazımız peçetemiz var.
<laughs> Çok iyi.
Burada birçok danışanlar daha hani şey bir şekilde de biraz daha hani komik bir şekilde de yaklaşabiliyor.
Evet.
Hocam peçetemiz de hazır diye.
<laughs>
Ya da bazı danışanlar diyor hani hocam bu koltuğunuzda bir sensör falan mı var? Oturduğumuzda otomatik olarak ağlama ihtiyacı duyuyoruz.
Rahatlıyor. <laughs> Çok iyi.
Bazı danışanlar da biraz daha hani Şey olabiliyor, o duygu, duygusal yüklükten kaynaklı, duygusal yüklerden kaynaklı otomatik olarak daha çok o bastırmış olduğumuz duygular bir şey artık bir katarsis mi diyeyim, duygusal bir boşalım sürecinde biraz daha bir ağlama süreci olabiliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Gerçekten.
Aslında o da son derece normal.
Evet. İnsanlar biraz daha o duygularını bastırıyorlar aslında. O noktada da böyle kendini dinleyen, anlayan bir insan olduğunda da direkt ağlama durumuna geçiyorlar.
Evet.
O yüzden aslında ağlamak sürekli bastırıldığı için normal değilmiş gibi görünüyor.
Kesinlikle. Yani mutlu olduğumuzda nasıl ağlıyorsak, mutluluk gözyaşı döküyorsak bu çok fazla hani olumsuz bir durumu yok aslında.
Evet. Hı hı.
Ama herhangi bir duruma karşı bir üzüldüğümüzde, ağladığımızda bunun biraz daha yıkıcı bir etkisi oluyor.
Kesinlikle. Evet.
Özellikle bu daha çok erkekler üzerinden olan bir durum.
Evet.
Hani erkek adam ağlar mı gibi. Ağlayabilir, bence ağlamalıdır da.
Tabii.
Bu da son derece normal.
Hı hı.
Çünkü bir noktada içimize attığımız, bastırmış olduğumuz o duygular ilerleyen süre zarfında o duygu bir noktada yön değiştiriyor. Bu sefer hani hocam hiçbir şey yok ortada ama birden durduk yere patlıyorum, sinirleniyorum.
Hı hı. Evet.
Sesim birden aniden yükseliyor. Aslında o duygunun biraz daha farklılaşmış, yön değiştirmiş hali diyebiliriz.
Evet. Peki bu seanslarda unutamadığınız bir an var mı? Yani benim için unutulmaz olan, şöyle bir şey yaşadım, benim için unutulmazdı dediğiniz bir şey.
Ya birden fazla çok fazla anı var. Hani şu an meslekte çok fazla hani uzun süredir meslekte olduğum için ama ilk mesleğe girdiğimde bir yeni aldığım, ilk meslekteki süre zarfında yeni aldığım bir danışan vardı.
Hı hı. Hı hı.
Doktor tarafından yönlendirilmişti test yapmam için.
Hı hı.
Danışanın bir kayıp süreci vardı, istismar durumu vesaire vardı. Danışana test yaptığımızda yani ağlamaktan doğru düzgün testi yapamadık. Teste başladığımızda danışanla doğru düzgün testleri cevaplayamadı. Hani her noktada daha çok keşke annem de yanımda bulunsaydı gibisinden bir durum ortaya çıktı.
Hı hı.
Bu süreçte hani ben de çok etkilenmiştim. O unutamadığım bir anım diyebilirim. Ama tabii ki bunun yanı sıra farklı birçok aslında anı var. Danışanlarla alakalı birçok bıraktığı izler var.
Hı hı.
Farklı bir danışanda da panik atak sorunuyla gelmişti mesela. O danışanla bayağı biz bir yol aldık ve ilerleyen süre zarfında bir süre sonra kaç ay geçti bilmiyorum ama danışan seansa geldi. Hocam size bir şey göstermek istiyorum diye. O zaman bir panik atak sürecinden dolayı ehliyete şey yapamıyormuş.
Aa.
Ehliyet kursa gitmek istiyor. Ama çok bir cesaret edemiyormuş, olmuyormuş bir şekilde.
Hı hı.
Seansa geldi, hocam size bir şey göstermek istiyorum dedi. Çıkardı ehliyetini gösterdi, ben başardım diye.
Ya çok güzel. <laughs>
O da mesela çok güzel bir anıydı.
Evet.
Ama birden fazla çok fazla danışanın tabii ki bıraktığı izler var.
Çok fazla var.
Şu an aklıma gelmemekle beraber.
Bir hayata dokunduğunuzu hissettiğinizi anladığınızda sizin duygularınız ne oluyor? Onu da merak ediyorum.
O kısmı biraz çok paha biçilemez. Çünkü hani genelde çocuklarda da, ergenlerde de, yetişkinlerde de ilk seans sürecini danışanın biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve ilerleyen süre zarfında danışanın hani son seanslardaki gerek kendi gözlemim olsun, danışan da zaten bunu fark ediyor. İlk kapıdan çıktıklarındaki o değişim olsun, belirtmiş oldukları daha çok hani o aktarım olsun.
Evet.
Bunlar gerçekten paha biçilemez.
Sizin bu alanda zorlandığınız bir şey oluyor mu peki? Tabii ki buna daha çok mesleki yaklaşıyorsunuz ama insani duyguları da bastırmak bir yerde zordur diye düşünüyorum. Buna nasıl yaklaşıyorsunuz?
Evet. O durumlarda biraz daha hani o mesleğin ilk zamanlarında aslında çok fazla yaşıyordum. Çünkü bir noktada orada empati sempatiye dönüşebiliyor. Öyle olduğu takdirde de çok fazla zaten bu mesleği yapamayız. Hani uzun soluklu olarak biraz daha yıkıcı bir etkisi olur. Orada biraz daha kendimi regüle ettiğim aslında durumlar var kendime dair. Bazı danışanlarda da evet hani şey zorlayıcı durumlar olabiliyor. Genelde bunu daha çok dirençli danışanlarda görüyoruz.
Evet.
Bu süreçlerin de biraz bir zorlayıcı bir tarafı olabiliyor.
Bu bölümümü tamamladım. Artık ikinci bölümüme geçiyorum. Yavaş yavaş biraz daha hem alanınızda hem de sizinle ilgili daha çok sizi tanıyacağımız bölümlerle devam edeceğim.
Hı hı.
Bölümümün ismi 10 Kelime Sende. Size bazı kelimeler vereceğim. Siz de çağrıştırdığı anlamları öğreneceğim sizden. İlk kelimemle başlıyorum. Stres.
Çağımızın hastalığı <laughs> diyebiliriz. Şu an stressiz bir insan var mı? Yok.
Yok, kesinlikle. Geçmiş.
Geçmiş, adı üzerinde geçmiş. Geçmişte kaldı ve bitti. Geçmişte kalan bir şey.
Güven.
Güven, inanmak. Yani aradaki o bağa inanmak.
Travma.
Travma, travmaya birçok hani perspektiften bakabiliriz. Biraz daha yıkıcı bir süreç, yıkıcı.
Evet. Öz saygı.
Öz saygı, kendilik algısı.
Kaygı.
Kaygı, kaygı, stres. <laughs> Anksiyete.
Kesinlikle. Yalnızlık.
Yalnızlık. Yalnızlık bence çok kıymetli. Kişinin kendi kendine tek kalması da çok kıymetli. Tabii çok uzun vadede olmadığı takdirde herkesin buradaki yalnızlık algısı çünkü biraz daha farklı farklı.
Evet.
Kendilik,
Kırgınlık.
kırgınlık, hayal kırıklığı,
Ego.
bencillik olabilir. Bencillik değil, kişinin daha çok ben merkezci olması.
2026.
2026. <laughs> Güzel soru. <laughs> 2026 tek bir kelimeyle özetleyecek olursak aslında bir noktada arınma yılı. Biraz daha hani kendimi bulduğum bir yıl diyebilirim.
Bu bölümü bitirdim, artık ikinci bölümüme geçiyorum. Bu bölümde de size eksik cümleler vereceğim.
Tamam.
Bölümümün ismi Bitir Cümleyi. Bu bölümde size verdiğim cümleleri kendinize yine tamamlamanızı isteyeceğim. İlk cümlemle başlıyorum. Bir duygu bastırıldıysa bunun işareti.
Bir duygu bastırıldıysa bunun ilerleyen süre zarfında daha çok yıkıcı etkisi olabilir.
İlişkilerde en çok gözden kaçan nokta.
İlişkilerde en çok gözden kaçan nokta iletişim bence.
Çok önemli. Çağımızda da şu an en önemli şeylerden.
Evet, genel anlamda hep bir iletişimsizlik var ya da bir iletişim kopukluğu var. Çok fazla bir açık iletişime geçmeme durumu var. Bundan kaynaklı da daha çok tahammülsüzlük durumu çok fazla.
Evet. İnsan kendini tanımaya,
Önce kendinden başlar.
kişi değişmek istediğinde önce
Kişi değişmek istediğinde önce kendi hani inanmasıyla beraber zaten bu o inancın olması gerekli. Ondan sonraki süre zarfında zaten bir noktada motivasyonla beraber süreç şekillenecektir.
Kaygı aslında çoğu zaman,
Kaygı aslında çoğu zaman sağlıklıdır diyebiliriz. Hani o da son derece sağlıklı bir duygu. Ama tabii ki sınırında olması lazım.
sessizlik bazen,
Sessizlik bazen bize çok şey anlatabilir.
geçmiş ile bağ kopmadığında
Geçmişte bağ kopmadığında ilerleyen süre zarfında bu kişide biraz daha kendilik algısıyla, benlik algısıyla alakalı sıkıntı olabilir.
çoğu zaman mesleğim.
Çoğu zaman mesleğim öncelikli olarak kendimi keşfetmemi daha çok sağlıyor. Çünkü her danışanda, her bir bireyde farklı farklı yeni bir şeyler biz de bir öğreniyoruz. O öğrenme süreci aslında hala devam ediyor.
Empati benim için.
Empati benim için bence en çok mesleğimden kaynaklı bende olan bir süreç <laughs> olduğunu düşünüyorum.
Sürekli danışanlarla bu empati yapma durumunuz oluyor mu? Yoksa profesyonel açıdan mı bakılıyor? Yani psikologlarda nasıl işliyor bu süreç bilmiyorum çok.
Psikologlarda daha çok hani meslek anlamında evet danışana empatik bir şekilde bakmamız önemli. Ama o empatiye sempati, empati sempatiye dönerse o sıkıntı. Zaten bir noktada danışana zarar vermiş olacağız o süre zarfında.
Evet. O sınırı ayarlamak da çok önemli.
Evet, o biraz sıkı, orada biraz bir ince bir çizgi var.
Evet. Belirsizlik.
Belirsizlik, belirsizliğe karşı tahammülüm hiç yok. Yani evet o kaygı yani direkt stres hali.
Net olmalı. Evet. Üçüncü bölümüme geçiyorum. Yavaş yavaş da programımın da sonuna geliyorum aslında. Bu bölümümde de size iki tane kelime vereceğim. Sizin için manası hangisi daha yakın, size daha yakın geliyorsa onu isteyeceğim.
Hı hı.
Şu mu bu mu bölümümün ismi.
Tamam.
İlk sorumla başlıyorum. Duygular mı mantık mı?
Duygular mı? Ben her ikisinin de olması lazım. Ama genelde sanırım ben hep mantığımla hareket eden bir taraftan daha çok bakıyorum. Ama her ikisine de ihtiyaç var. Denge önemli.
Kabullenmek mi değiştirmek mi?
Kabullenmek mi? Değiştirmek çok doğru olmayabilir yani. O yüzden bir noktada kişiyi olduğu gibi kabullenmek bence daha sağlıklı.
Kontrol mü akış mı?
Kontrol mü, akış mı? Bir noktada akışta kalmak önemli. Çünkü çok fazla kontrol mekanizması ile gidersek o daha çok kaygı ve stres halini daha çok arttıracak.
Evet.
Ama bir noktada kontrol mekanizması da önemli. Orada dediğim gibi bence yine biraz bir denge de önemli.
Denge var. İçindeki çocuk mu, yetişkin benlik mi?
İçimdeki çocuk, yani yetişkin benliğim de önemli bir faktör ama bence her insanın bence o içindeki o çocuk bence yaşamalı.
Hı hı. Evet, değil mi?
<laughs> Ona şefkatle bakmalıyız.
<laughs> Kendin olmak mı, uyum sağlamak mı?
Kendin olmak. Uyum sağlamak da önemli ama kendin olmaktan çıktığın takdirde bu zaten seni yansıtan bir durum olmaz.
Daha kıymetli. Evet. Geçmişle barışmak mı, geçmişi unutmak mı?
Geçmişi unutarak değil, unutmak zaten çok doğru bir kelime değil.
Hı hı.
Sadece geçmişte biraz daha yüzleşerek, oradaki o duyguları regüle ederek şu anki süre zarfında bunu devam ettirebilmek bence o daha değerli, daha kıymetli.
Hı hı. Empati mi, kabul mü?
Empati yapmak önemli bir noktada ama kişiyi dediğim gibi olduğu gibi kabul etmek de önemli.
Hı hı.
Buna kendim olarak psikolog kişiliğimden ziyade daha çok kendim olarak cevap verdiğimde daha çok hani empati, yani yine psikolog olarak da kendim olarak da evet empati diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Evet, kişiyi olduğu gibi yine kabul etmek de güzel ama her noktada da onu olduğu gibi kabul etmek o da bir noktada hani benden bir şeyler götürecektir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O da bence çok sağlıklı değil.
Bu bölümümü de bitirdim. Programın yavaş yavaş artık sonuna geldim. Sizden de hem programım hakkında hem de söylemek istediklerinizi almak istiyorum. Söz sizde.
Evet, öncelikle yayınınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bence çok kıymetli, çok güzel. Önce kadınlara, kadın girişimcilere daha çok hani böyle bir şey veriyor olmanız, imkan tanıyor olmanız, bu süreçte biraz daha destekliyor olmanız bence bu da çok güzel, çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı.
Mesleğe dair de daha çok hani 2026'da gerçekten öncelikle sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir yıl olsun hepimiz için.
Hı hı.
Mesleki anlamda baktığımda da bir an önce evet meslek yasasının gelmesini daha çok temenni ediyorum ve bu süreçte de bir şeylerin bir şekillenmesi, değişmesi bence çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için. Benim için de çok keyifli bir yayındı. Sizlere veda etmeden önce programın ana sponsoru Emsan Konya'dan girişimci kadınlara özel bir hediye de size takdim etmek istiyorum.
Benim için de öyle. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim.
2025'in son yayınıyla sizlerleydik. Bizim için çok keyifli geçen bir yıldı. İnşallah 2026'da da temennilerimiz bu şekilde olması yönünde. Siz kadınlara 2025'ten 2026'ya küçük bir de notum var. Kendinizle her zaman gurur duyun ve ışığınızın parlamasını engelleyecek insanlara asla fırsat vermeyin. Hanımlar birbirimize destek olursak, omuz verirsek daha güzel yarınlara beraber koşabiliriz. Kıskançlık, hasetlik, kötü düşünceleri bizden uzak olmasını sağladığımız güzel bir yıl olmasını temenni ediyorum. 2026'da da yine enerjimizle, renklerimizle sizlerle buluşmaktan mutluluk duyacağız. Bizi izlediğiniz, destek verdiğiniz için 2025'ten son kez size teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgi ve saygıyla kalın, hoşça kalın.
Düşişleri Tiyatrosu, Türkan Taşçı'yla işin rengini sundu.